Değerli dostlar, herkese merhaba. Bugün Kanun-ı Esasi'den on iki, on üç, on dört ve on beşinci maddeleri okuyacağız. Buyurun başlayalım. Madde on iki. Vükela istifa ettikte kabul ve ademi kabulü re'yi şahaneye menuttur. Madde on üç. Vükelanın heyetçe istifaları kabul buyruldukta ya anlardan, yani onlardan veya hariçten bir zata tarafı şahaneden riyaseti vükela memurini ya da memuriyeti tefviz. Arkadaşlar, tefviz kelimesi tef'il babı ile yazılmıştır. Devam ediyoruz. Buyrulup heyeti vükelanın teşkili, teşkil kelimesi tef'il babı ile yazılmıştır. Ana ihale kılınır ve heyeti vükeladan şahsen müttehim bulunmayanlar. Müttehim kelimesi iftial babının ismi faili ile yazılmıştır. Devam ediyoruz. Heyeti cedideye alınabilirler. Eğer heyetten biri istifa eder ise ağanın yani onun yerine reisi vükela bulunan zat diğerini intihap edip irade-i seniyye üzerine nasb olunur. Madde on dört. Gerek bilfiil memuriyette olan ve gerek mazul bulunan, mazul kelimesi mef'ul vezni ile yazılmıştır. Devam ediyoruz. Vükelanın muhakemeleri. Muhakeme kelimesi müfaale babı ile yazılmıştır. Meclisi mebusan istidası ve taalluk edecek irade-i seniye padişahi üzerine, burada bir hata var. İrade-i seniye-i padişahi, yani padişahın kararı üzerine olması lazımken burada bir tamlama unutulmuş. Yani bir nokta, şurada bir hemze işareti unutulmuş. Şurayı devlette icra olunur. Madde on beş. Zatı Hazreti Padişahi her ne vakit tensip buyurur ise, tensip kelimesi tef'il babı ile yazılmıştır. Devam ediyoruz. Meclis-i Vükela'ya riyaset eder. Bugünkü çevirimiz de bu şekildeydi. Bugün sizlerle Kanun-ı Esasi'den on iki, on üç, on dört ve on beşinci maddelerin çevirisini yaptık. YouTube ve Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bugünkü çevirimizin de sonuna geldik. Bir sonraki maddelerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.